Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni dizi olan Üç Kız Kardeş dizisinden güzel oyuncularından gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle güzel videoların devamlı gelmesini isteyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmasınlar ki anında videolarımızdan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Dizimiz asla final yapmasın diyenler Üç Kız Kardeşi asla final yapmasın diyerek bizlere destek olabilir.